Eyvah eyvah, eyvah eyvah.
Evet.
Ölmek var, dönmek yok. Artık girdik bu girdaba. Geldik mi sonuna nihayet?
Geldik sonuna. Evet, ana yemeğe geldik.
Eğer sen gelmesen ne var burada?
Burada bizim bu Seferihisar'la Çeşme tarafı açıklarında avlanmış bir mavi yüzgeç ton balığı, bluefin.
Vay, bu bluefin.
Bunu bir tempura yaptık. Altına da şimdi yaz biberleri, yeşil biberden hafif de böyle bir acılık da var. Bir sos yaptık ve deniz börülcesi. O üstündeki de tatlı ekşi sirkeyle yapılan şekeri böyle birazcık karamelize ediyorsunuz. Ondan sonra sirkeyle çektiriyorsunuz. O tatlı ve ekşi bir derinlik veriyor ton balığına. Çünkü ton balığı birazcık o tatlılığı seven de bir balık. Altındaki de biraz acılık da var biberde. Özellikle az pişiriyoruz tabii yani ton balığını.
Şöyle mi, şöyle mi yiyeceğiz? Hakikaten bir lezzet patlaması içerisinde yüzüyoruz. Ben ne diyeyim size anlatamıyorum. Soru derken ama sorumu geri çekiyorum. İçini gördüm. İçi biraz daha kırmızı olmayacak mı derken içini gördüm. Şarabı neymiş? Ge- geliyor musun? Çalış bakalım. Şarap eşleşmesi.
Şöyle şarabımızı göstereyim. Denizli Çal bölgesinden çok butik ve yeni bir üretici.
Aa, renk değiştirdik.
Evet, bizim şefle, Osman Şef'le bu konuda damak zevklerimiz uyuyor. Yani bir önceki tadım menümüzde de ton balığının eşlikçisi.
Şimdi ton balığı kırmızı ettir. Beyaz et ah balık diye düşünmeyin. Ton balığı kıpkırmızı kan akar ton balığından.
Zaten onu, onun gibi de davranıyorsun. Hemen yenileyince çok ağır oluyor. Bir dinlenmesi lazım.
Tabii ki. Çünkü kırmızı et gibi düşün, düşünürsen güzel bir... Ama bu da çok kırmızı bir şarap değil.
Evet. Şimdi şöyle, bunda asiditeyle birlikte bir denge yakalamak istedik biz.
Değil mi?
Bir önceki menüde de bu menüde de ton balığında bir kırmızı şarap tercih ettik. Ve genellikle yüksek gövdeli şaraplar yerine yine yerli olan bu biraz daha gövdeli ve özellikle yüksek asiditeye sahip olan kırmızılar ton balığı ile bizce gayet güzel bir şekilde eşleşiyor.
Çalkarası mıdır bu üzüm?
Evet, üzümümüz Çalkarası.
Burada hafif böyle çilek de duyuyorum bir parça aromada. Kara meyve tatlı bir şarap.
Evet.
Değil mi? Doğru mu söyledim?
Evet, doğru.
Böğürtlen var, çilekler var, böğürtlenler var, kara böğürtlenler var kokuda.
Damak da gayet keyifli. Üreticimiz İspanyol bir önolog beyefendi Jose Hernandez, eşi Türk bir hanımefendi Fulya Hanım, Fulya Akıncı Hernandez. İkisinin ortak projesi ve Türk üzümlerini dünyaya tanıtmak adına bu şekilde bir proje yapıyorlar ve sadece yerli üzümleri işliyorlar. Biz Çalkarası'nı.
Tebrik ederim. Volkanik toprak.
O yüzden güzel üzüm oluyor.
Uyaroğlu'nun babaannesi. Şerefinize içiyorum. Osman, Osman'cığım şerefine tebrik ederim.
Sağlığınıza. Çok teşekkürler.
Çin çin çalış.
E, K, G, B, O.
E K G B O. E K G B O. En kötü günümüz böyle olsun sevgili dostlar.
Böyle olsun.
Bu İzmir'in meşhur o sübye aslında sübyesinden esinlenerek yaptığımız bir tatlı öncesi ağız hoşluğu bu.
Ya, hastasıyım.
Gerçekten İzmir'in karakteristik lezzetleri var. Sübye de bunlardan biri.
Sübye'yi anlatayım size. Ben de ilk başta geldiğim zaman sübyeyi denizdeki sübye zannettim. Meğerse sübye o değilmiş. İzmir'de kavun çekirdeğinden yapılan bir içecekmiş. Sübye dediler. Allah Allah, sübye ne alakasız dedim. Böyle bir içecek geldi.
Evet.
Bayıldım. Bir tane daha içtim, iki tane ve tıkadı. Doyurucu bir şey. Tam derken sübye çıktı ortaya.
Hafif fermente de böyle bir şey yani içinde.
Evet.
Ha burada e, aslında o köpüğü sübyeden esinlenerek yaptık.
Bu mu o?
O kavun çekirdeği o kıvamı veriyor burada. Ve altta da bir kavun sorbe var.
Evet.
Üstündeki yağlar bir nane yağı. O da bahçeden bergamot aromalı bir nane yetiştiriyoruz. Hem onun tozunu yapıyoruz hem de yağını yapıyoruz. O bergamot aromasıyla kavun çok güzel nane ile bir uyum sağladık. Bir çok böyle aslında yaza uygun tatlı, fresh böyle bir dondurmaya da geldiniz.
Müthiş. Hafif.
O daha da böyle...
Kavun dondurması mı bu?
Evet.
Vay canına. Adı ne bu tatlının?
Bir isim koyamadık. Siz daha güzel koyarsanız.
İsim koyalım.
<laughs>
Le sübye de terroir. Terroir sübyesi. <clears throat> Başka yerde yok. Müthiş.
Nasıl?
Bayıldım. Hastasıyım. Artık bitti. Bu son değil mi? Öldük çünkü.
İnci diye bir tatlı geliyor şimdi.
Yapma yahu.
Evet.
Vay canına.
Evet. Bu tatlının adı var. Bunun adı inci tatlısı. İnci kabuğuna benzettiğim için aslında bir yandan da annemin ismi. Anneme ithafen yaptığım.
Annen adı İnci mi?
Evet.
Aa, teyze harikasın.
E, süt tatlısı aslında çok bir sade. İçinde sütlü vanilyalı bir dondurma ama sütü çektirerek yapıyoruz. Sütten bir krema yapıyoruz yine bir mascarpone peyniriyle. Ve üstünde de çıtır olan şey sütün kaymağını alıyoruz. Daha sonra da kurutucuda kurutup böyle çıtır bir hale getiriyoruz. Ve nane tozu üstündeki de.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah. Pasito. Aa.
İnci tatlımızın eşlikçisi benim de pairing'deki kişisel favori eşleşmem.
Tatlı şarabın babaannesi.
Evet. Ee, bir pasito örneği şimdi kadehimizdeki Bozcaada'dan üreticimiz Corvus. İki farklı üzümden oluşuyor. Bir tanesi Bozcaada'nın yerli üzümü Vasilaki, bir diğeri de bir muskat çeşidi olan Muscato di Alessandria. Ee, ikisinin kupajı.
Muskat mı dedin? Muskat.
Evet, muskat çeşidi. Onun dışında iki yıl gibi bir akasya fıçı süreci var ve iki bin on beş rekolte bir pasito örneği.
Şimdi muskat yani Moscato Mısır'da, Mısır üzümü aslında. Alessandria'da da İskender, İskenderiye muskatı ile yapılan bir şarap. Çok lezzetlidir muskat, İskenderiye muskatı. Bizde de var ama Moscato de Alessandria çok meşhurdur. Bakalım. Vay canına. Bu Erol'un babaannesi. Dessert wine derler. Tatlı şarabı. Çok ama güzelmiş çok. Şaşırdım. Aferin Corvus'a.
Evet, tatlının üzerinde ve alt kısmında kaymağın iç kısmını hafif yakıyoruz servis etmeden önce. Şaraptaki yanık notalarla birlikte gayet keyifli bir eşleşme olduğunu
Çok güzel bir eşleşme.
Çok güzel final. Müthiş final. Çok teşekkür ederim Osman'cığım. Hakikaten kulineri bir festival yaşadık bugün sevgili dostlar. Ege'nin Urla'sında, Osman kardeşimle, güzel lokantasında bugünün ana konusu. Şerefinize içiyorum. Hoşça kalın. Yine görüşmek üzere. Ayhan Sicimoğlu ve Seninle on dakika dedik ama on dakika oldu, yarım saat. Hala buradayız. Yeter be artık, senden bıktık deyin de ben gideyim. Hoşça kalın.